Evet, herkese merhaba. İlk videomuzda karşınızdayız. Venüs Retrosu'ndan bahsedeceğiz. Öncelikle on üç Mayıs sabah dokuz buçukta Venüs İkizler Burcu'nda retroya girecek. Peki Venüs Retrosu ne demek? Şimdi Merkür Retrosu'na alıştık ama Venüs Retrosu nedir? Aslında bize neler getirecek? Venüs aşk, e, maddi kaynaklarımız, paralarımız, hayatta değer verdiğimiz daha maddi, daha somut şeyleri, e, ve zevkleri, keyifleri simgeliyor. İşte aşk gibi, e, ya da, e, kazandığımız para, harcadığımız, e, para harcadığımız yerler gibi şeyleri simgeliyor ve dolayısıyla retronun etkisi, e, bu konularda aksaklık, yavaşlama ve yolunda gitmeyen şeyleri ortaya çıkarmak olacak. Şimdi öncelikle anlatacağım kısım bütün burçlar için geçerli. Venüs Retrosu'nda neler olacak? Evet, öncelikle eski sevgililer arayacak, geri dönecek, yazacaklar. E, aldatmalar, boşanmalar, ayrılıklar ortaya çıkacak. Komşular da kavgalara şahit olabiliriz. Ayrıca İkizler Burcu'nda olmasından dolayı kardeşlerle de bir takım tartışmalar, yanlış anlamalar olabilir. E, apartmanda evlerden sesler yükselecek, duyacaksınız ki zaten aslında şu an o sesler yükselmeye başlamış olmalı. Çünkü zaten Venüs birazcık aslında hızını yavaşlattı. E, yatırım yapmıyoruz. Yatırımlarda zarar etme riskimiz var çünkü. Aynı şekilde satış da yapmamak aslında bizim için belki avantajlı olabilir. E, peki neler yapmayalım? Eski sevgilimiz eğer dönerse affedelim mi? En çok sorulan soru bu. Aslında, e, herkes affetmeyin diyor ama ben şöyle bakıyorum. Evet, Venüs Retrosu'na dönen eski sevgilinin bir daha gitme riski var mı? Var. E, büyük ihtimalle gider mi? Gidebilir. Ama belki, e, eski sevgili sizin kapanmayan bir, e, yaranızdır ve o yarayı kapatmak için dönmüştür. Yani belki bu sefer daha düzgün bir veda olacak. Belki, e, daha sizin içinizi ferahlatan bir ayrılık şekli olacak. Ya da siz içinizde söylemek istediklerinizi söyleyip bu sefer vazgeçen taraf olacaksınız. Dolayısıyla eski sevgiliniz dönerse affetmeyin demiyorum. Kesinlikle akışına bırakın. Onun dışında sağlam olmayan ilişkiler çatırdayacak. Ee, özellikle aldatmalarla çatırdayacak. Ee, çok fazla dedikodulara inanabilirsiniz yine İkizler Burcu ol-, olduğundan dolayı. Ee, asılsız söylemler olabilir bu konuda. Her duyduğunuzda gerçekten inanmayın ama temkinli de olun.
Partnerlerinizden lütfen bir şey gizlemeyin bu dönemde. Çünkü özellikle Venüs Retrosu sırasında bütün bunlar açığa çıkar. Zaten Akrep Dolunay'ını da geride bıraktık. Ee, o da bir takım sırları ifşa edecekti. Ee, muhtemelen Venüs Retro'da bunu arttıracaktır. Ee, dolayısıyla bunlara dikkat ediyoruz. Eski sevgilimiz dönerse e, kabul edebiliyoruz. Özetle toparlarsak ama e, gitme ihtimalini aklımızda tutuyoruz. Bir şey alıp satmıyoruz, alım satım yapmıyoruz. Özellikle toprak, e, araç, e, normal şartlarda Merkür Retrosu'nda elektronik cihazlar almayın deriz. Ama belki İkizler Burcu, Burcu olduğu için yine buna da dikkat edebiliriz. Ama daha çok otomobili belki etkileyebilir. E, ev yatırımlarını etkileyebilir Venüs olduğu için. Aynı şekilde güzellikle ilgili kuaförler açılıyor ama çok dikkat edin. E, saçınız yanmasın, estetikleriniz eğer böyle bir şey yaptırma şansınız varsa şu an için e, kötü olabilir, sizi mutsuz edebilir. Saçınızı, başınızı, tarzınızı çok fazla değiştirmeyin şu dönemde. Peki yükselen burcunuza göre e, sizi Venüs Retrosu nasıl etkileyecek? Neden yükselene göre anlatıyoruz? Çünkü onun sebebi şu, aslında yükselen burcunuz sizin aldığınız etkileri Güneş burcunuzdan daha doğru yansıtma e, şansı var. O nedenle yükselene göre okumanızı tavsiye ediyorum. Öncelikle yükselen koçlar. Venüs Retrosu sizin üçüncü evinizde olacak. Dolayısıyla kardeşler, ticari ilişkileriniz, kısa yolculuklar, sınırlar da açılıyor. Ee, kısa yolculuklarla ilgili aksa, aksamalar, e, iletişim problemleri yaşayabilirsiniz. Yükselen boğalar, e, boğa burçları özellikle yatırımlarla ilgili sorun yaşayabilir. Çünkü onların ikinci evinde olacak Venüs Retrosu. Sizin ya da partnerinizin e, sahip olduğu mallarla ilgili, e, paralarla ilgili veya ticari yatırımlarla ilgili sıkıntılar, tartışmalar ve mali kayıplar yaşayabilirsiniz. Yükselen ikizlere gelirsek, retro İkizler Burcu'nun birinci evinde olacak. bir yedi aksı bizim hem kendimiz hem de karşı taraf, yani ilişkilerimizi simgeleyen bir bölümdür. E, retro sizin dış görünüşünüz ve ilişkilerinizi etkileyecek. E, öncelikle İkizler Burcu eski sevgilileri, yani yükselen ikizler özellikle eski sevgilisi dönme ihtimali en yüksek olan e, burçların başında geliyor. Diğeri de yükselen yaylar. İkizler Burcu'nun eğer eski sevgilileri geri dönerse e, yeniden başlamak evet çok akıllıca olmayacak ama dediğim gibi belki bir defteri kapatmak için, belki yaralarınızı sarmak için bir fırsattır. Bunu böyle de değerlendirebilirsiniz. Çünkü retro aslında tamamlanmayan şeyleri tamamlamak için de var olan bir süreçtir. Onun dışında dış görünüşünüzü kesinlikle değiştirmeyin. Ee, neyse ki şu dönem çok zor ama kuaförler açılıyor.
E, herkes akın edecek. Siz saçınızı başınızı değiştirmeyin. İkizler olarak çok seversiniz ama birazcık daha bekleyin. Evet, yükselen yengeçler. Bu retro sizin on ikinci evinizde, yani bilinçaltınız, kontrol edemediğiniz bir alanda gerçekleşecek ve, e, kaybettiğiniz eski aşklarınızı tekrar hatırlayacaksınız. Belki onlar geri dönecek. E, sizin sürekli aklınıza gelecek. Çünkü zaten Yengeç Burcu birazcık da eskiye takıntılı bir burç olduğu için, e, sizin geçmişte kalmanız, takılı kalmanız ve bu dönem sık sık hatırlamanız daha da muhtemel. O yüzden on ikinci evde olacağı için lütfen bol bol meditasyon yapın bu süreçte. E, kendinize biraz zaman tanıyın. Mümkünse aramamaya çalışın eski sevgilinizi ve aklınızdan çıkaramadıklarınızı çıkarmak için değerlendirmeye çalışın bu süreci. Bir de sağlığınıza dikkat edin. on iki altı aksında çünkü sizin sağlık evinizde etkiliyor, günlük rutinlerinizi etkiliyor. Böyle bir alanda. Evet, yükselen aslanlara geliyoruz. Şimdi de eski arkadaşlarla buluşmalar, flörtleşmeler bu arkadaş ortamında yaşanabilir. Ancak bu sosyalleşmeler retro bitişiyle de sona erecek. Var olan partnerinizle ilgili de bir takım problemler ve tartışmalar yaşayabilirsiniz. Yükselen başakların kariyer ve aile konularında karşısına çıkacak Venüs Retrosu, aile içinde belki birazcık kendilerini yalnız hissedebilirler. E, kariyerlerinde belki kadın yöneticilerle bazı anlaşmazlıklar yaşayabilirler. E, evliyse eğer yükselen başaklar, eşinin ailesiyle, kardeşleriyle bazı yanlış anlamalar ve tartışmalar yaşayabilirler. E, bu dönem birazcık sakin kalmakta fayda var yükselen başaklar için. Yükselen terazi, yükselen terazilerle devam edelim. Öncelikle üniversite öğrencileri için, yani üniversite öğrencisi olan yükselen teraziler için bazı sıkıntılar yaşanabilir ama yeni bir eğitim için de ayrıca uygun değil. Hani eğer başlamayı düşündüğünüz bir eğitim programı, kısa süreli bir eğitim, böyle bir şey varsa şu an özellikle yükselen teraziler için çok iyi bir süreç değil Venüs Retrosu. Eğer daha önce bitiremediğiniz bir takım konular varsa onlara geri dönmek için çok uygun aslında. Onun dışında hayata olan bakışınızla ilgili bazı sorgulamalar yaşayabilirsiniz. Örneğin yabancı bir sevgiliniz varsa, böyle bir eski sevgiliniz varsa dönebilir. Uzaklardan haber alabilirsiniz. Uzak akrabalarınızdan haberler alabilirsiniz. Bu tarz problemlerle karşılaşabilirsiniz yükselen teraziler olarak.
Yükselen akrepler de yine parasal anlamda bazı sorunlar yaşayabilir ama şöyle, e, bir alanda yaşayacaklar. Eğer borçları varsa, eşlerinin parası, partnerlerinin, e, parası, baba parası, yani başkalarının parası aslında ya da kredi çekmeye çalışıyorlarsa bununla ilgili bir takım sorunlar yaşayacaklar. Ya da iş yerlerinde eğer prim alıyorlarsa, mesai alıyorlarsa bunlarda bir takım kesintiler ve düşüşler olacak yükselen akrepler için. Ee, ya da partneriniz için hesapta olmayan bir harcama yapmak zorunda kalabilirsiniz. Dolayısıyla gereksiz bir harcama yapmamaya ve var olan mali durumu korumaya özen gösterin. Evet, yükselen yaylarla devam edecek olursak, söylemiştik başında ikizlerde ama yine söyleyelim, eski sevgilisi dönme ihtimali en yüksek olan burç yükselen yaylar, çünkü onların da onların doğrudan hatta yedinci evinde gerçekleşecek Venüs Retrosu. Ee, eski sevgililer, uzun süre aşk yaşadığınız özellikle ilişkilerden dönüşler olacak. Ee, hatta ikizlerden daha çok olacak dediğim gibi. Bırakın gitsinler diyorum aslında sizin için. Çünkü zaten yaylar çok da geriye bakmayı sevmezler ama, e, belki bir ihtimal içinizde kalanları söylemek için barışabilirsiniz. Eğer retrodan sonra dönerlerse yine sizindir diyelim. E, böyle. Oğlaklarla devam edelim. Oğlakların çalışma ortamı, iş arkadaşlarıyla ilgili bir takım tartışmalar, gerginlikler yaşayabilirler. Ee, Venüs Retrosu bitimine kadar ve ayrıca sağlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor. Ee, ve günlük rutinlerinde böyle rutin olarak yaptıkları işlerde bazı aksamalar yaşayabilirler. Ee, onları bu konuda uyarmış olalım. Yükselen kovalara gelecek olursak, yükselen kovalar aşk hayatları için tehlike çanları çalıyor. Sevgilileriyle tartışmalar, ayrılıklar olabilir. Ee, eğer varsa çocuklarıyla ilgili sıkıntılar yaşayacaklar. Ee, böyle bir ihtimalleri var. Arkadaşlarıyla problemler yaşayabilirler. Ee, var olan sosyal ortamlarda tartışmalar yaşayabilirler. Ee, böyle bir süreç bekliyor yükselen kovaları. Yükselen balıklar için ise ev içinde tartışmalar, aileyle tartışmalar, e, yaşanabilir bu süreçte. Ayrıca retro ciddi ilişkiyle ilgili, e, olan evinizde de olumsuz bir açı yapıyor. Partnerinizle ilgili de bazı tartışmalar yaşayabilirsiniz. Bu süreci aslında balıklar zaten genel olarak sakin insanlardır ama belki biraz daha sessiz geçirmelerinde fayda var.
Evet, Venüs Retrosu'ndan haberler şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olursanız sevinirim.